Selam gönül dostlarım. Ben Mina Tümer. Tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Bugünkü açılımımızda aklınızdaki kişiyi güncel enerjilerinden bahsedeceğiz. Aynı zamanda ilişki vurgularınız hakkında yorumlar, sizden saklanan tüm gizlenen sırları ortaya çıkartacağız. Belki şok olacaksınız ama bu sizin ilişkiniz olacak, sizin açılımınız olacak arkadaşlar. Uyumlanmanız için ne yapıyorsunuz? Abone ol butonuna mutlaka tıklıyorsunuz. Bu videodan bu açılım bana özel diyorsunuz. Peki aklınızdaki kişinin ismini ve kendi isminizi 3 kere söyledikten sonra açılımımıza başlıyoruz. Hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle enerjilerimiz yenilensin. Aklınızdaki kişinin frekanslarını buraya yükleyelim. Söylemiş olduğumuz isimler, ilişkiler, aklınızdaki kişinin sizden sakladığı tüm detaylarını bize göstersin. Hadi bakalım. Duygusu, düşüncesi, enerjileri, bilinçaltı konuşsun bizimle. Sakladıkları ve tüm bilgileri bizi aydınlatsın. Şimdi arkadaşlar, burada çok hayat var. Tekrar söylüyorum. Kolektife özel bir açılım. Ne zaman bu videoyu izler? Ben sizin karşınıza çıkar isem bu açılım izlediğiniz döngüden itibaren size sizin enerjilerinizden bahsedecek. Sizin alanınıza girecek. Bu videoyu öyle tesadüfen girmiş olmuyorsunuz. Enerjiniz çekiyor. Bir şekilde görüyorsunuz. İlişkinizi okuyorsunuz gibi. Hatalarınızı, yanlışlarınızı ve uyarı mesajlarınızı bu videoda öğreneceksiniz arkadaşlar. Hadi bakalım. Burada öncelikle bakın, siz bu ilişkide belirsizlik enerjisinden çıkacaksınız. Yani bu ilişkide siz ne bekliyorsunuz? Beklentiniz ne? Aklınızdaki kişi size nasıl gelmesini istiyorsunuz? Bazı sıkıntılarınız var. Bu sıkıntılar özellikle 9'lu vurgularda sonlanacak. 9 gün içerisinde, 9 Mayıs'a kadar diyelim biz bu sürece. Ve burada inat eden bir konu var. Aklınızdaki kişi toparlamam gerekiyor diyor. Finansal konularımı, iş hayatlarımı, işte şu parayı toparlamam lazım, şu işimi halletmem gerekiyor. Ve bazı konularda kilitliyor kendisini. Yani sizi alanına sokmuyor. Bu zamana kadar sokmamış. Ailesine, çevresine, çevredeki sosyal aktivite, yani sosyal çevresine sizi bu vakte kadar almamış ve belirsizlik bir ilişki içerisindeyseniz. Artık toparlama enerjisi, size söylemesi gereken tüm sözler bu ilişkide tam bir belirtili, yani belirsizlikten çıkacağınız bir döngü içerisine gireceksiniz.
Nasıl bir döngü bu? En baştan başlama. Belki şu anda ayrı olan arkadaşlarımız var. Tamamen çünkü burada biten enerjiler, geçmişteki yaşanmışlıklar, geçmiş aşk vurgularınız. Yani o kadar çok hayat var ki şimdi uyanı alacaksınız tabii ki buradan. Şimdi burada arkadaşlar belirsiz bir döngüdesiniz. Bu belirsizlik bir döngü sizi gerçekten çıkmazın içerisine çok çok ittiğini söylüyor. Özellikle isminizin içerisinde ya da aklınızdaki kişinin isminin içerisinde Ö, Z, L, M, H, T harfleri var ise arkadaşlar ve K. Bu kişiyle en baştan başlama enerjisine gideceksiniz. Ailesel bir takım problemleriniz var ise belki bir aile enerjinizle alakalı sıkıntılarınız var. Artık bunları toparlama, bir düzene geçme, en baştan başlama döngüsüne adımlar atacaksınız. Evet, çok kırılmışsınız, çok incilmişsiniz. Çünkü sizin istediğiniz bir düzen içerisinde olmadığını fark etmişsiniz. Bakın burada artık bu belirsizlik enerjilerden tamamen çıkacak bir süreç yaşayacaksınız. İlişkinin ismini koyacaksınız. Artık ilişkiyi ciddi bir boyuta taşımak için sizinle ilgili ön görüşmeler yapacak. Bu zamana kadar susulan konular konuşulacak, tarihler konuşulacak. Sizden sakladığı sırlar, yanlışlar, problemler, iş konuları, finansal konular tamamen düzene sokulacak. Ne zamana kadar? 9 Mayıs'a kadar. Peki burada arkadaşlar ne verdi? En baştan başlama enerjisi. Bir sıkıntı mı var bu ilişkide? Belirsizlik bir döngüde misiniz? Bu belirsizlik için bir görüşme yaşayacaksınız. Kırılan kalpler tekrardan onarılacak. Tekrar inşa edilecek. Eğer bir yıkım yaşadınız, tekrar birlikte olmak için sizin için çabalayacak bir aklınızdaki kişinin düşüncesi var burada. En baştan başlayacağım. Ben bu <laughs> yuvayı tekrar kuracağım. Ya da ben bu birlikteliği tekrar, hani ilişkide ne kadar ciddi olduğumu sen de göreceksin. Ben en baştan başlamak için senin yanındayım diyen bir boyutu var. Peki nasıl bir en baştan başlama bu? Daha da açık aça gidiyoruz arkadaşlar. Bakın, kutlama. Şimdi ilişkide belirsizlik varsa bu ilişkideki belirsizlikler tamamen ortadan kalkacak. İlişkiyi ciddi bir boyuta taşımak için elinden geleni yapacak bir aklınızda kişi var. En baştan başlayacağım seninle. Senin istediğin döngüde olacak. Kırgınlıklarımızı, evet seni ayrılıklar yaşadık, yanlışlar yaptım. Tekrar bunu tadilatını yapacağım. Yani nedir? Seni tekrar hayatıma geri çağıracağım. İlişkide belirsizlikten çıkartacağım. En baştan başlayacağım. Bir kutlama enerjisi. Yani söz, nişan, düğün, ilişkide daha ciddi bir boyuta gelmek için verilen bir davet ya da istemelerin olması, ailelerinizin tanışması gibi durumla karşı karşıya kalacak olan başlangıçta açtık biz bu durumu, değil mi? Çok güzel.
Şimdi bazı arkadaşlarımızın bu niyetleri çok ön planda. Ailelerin tanışması, ailesinin onu çok istediğini öğrenmesi ya da bir sıkıntı varsa ortadaki problemlerin tamamen aşılması gibi durumlarla karşı karşıya kalacaksınız. Bu ne vakitte? 9 Mayıs'a kadar bir şeyler konuşulacak, düzene girilecek ve burada 3 ay içerisinde de o kadar güzel bir kutlamayla güzel bir döngü içerisinde bulunacağınız bir süreç yaşayacaksınız. Evet arkadaşlar, aranızda bazı arkadaşlarımızın aklınızdaki kişi köklü bir değişime gidiyor. Siz de köklü bir değişime gideceksiniz. Nedir bu köklü bir değişim? Bekarsanız evliliğe adım, evliyseniz tamamen yenilenmeye, ayrılmaya bir adım ya da ilişkide sıkıntılarınız mı var? Bu sıkıntılardan kurtulma ya da aydınlanma enerjilerine gideceksiniz. Tam tersi olacak yani. Köklü bir değişim. Ve aranızda öyle bir sıkıntı varsa, yani nedir bu sıkıntı? Aklınızdaki kişiyle alakalı bir yolculuk esnasında gidilen yollarda sıkıntıya düştüğünüz diyelim. Dönüşte tamamen toparlanma enerjisi olacak. Hani aklınızdaki kişi bir yola gitti. Bu yola giderken tartışmalı bir şekilde gitti. Ama geldiğinde toparlayacaksınız. Ya da çok mutlu gitti. Geldiğinde sıkıntı yaşatacak bir süreç olacak. Aklınızdaki kişinin şu aralar çok değiştiğini söylüyorsunuz arkadaşlar. Ve siz de aynı şekilde yer değişimi, şehir değişimi, ev değişimi, mevki değişimine gitme döngülerinde olacaksınız. Bilginiz olsun. Şimdi bu değişim pişmanlık enerjisi. Aklınızdaki kişi evet farkında olan bir takım kavramlar var. Hatasının farkına varacak. Evet diyor, ben çok değiştim. Ben burada hata yaptım. O yolculuğa giderken şöyle yaptım ya da yapmamam gerekiyordu. Aslında sen haklısın enerjilerinde olan bir enerjiye sahip. Adalet enerjisi var arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin başından geçmişte bir adalet enerjisi geçtiyse ya da bir mahkemelik bir süreci, avukatlık bir durumu ya da kendisiyle alakalı gerçek bir mahkeme enerjisi şu an kapısında, onunla ilgili yollara gitme, o işini halletme gibi durumlarla cebelleşen bir döngüsü var. Aslında belki bunu biliyorsunuz, belki sizden yaptığı işi saklayan ya da yaptığı bir takım geçmişteki hatalarını telafi etmek için sıkıntıyı gizleyen bir döngüsü var ama çok yakında bir adalet sürecinden geçeceğini de söylemek istiyorum. Burada biten enerjilerden bahseden arkadaşlarımız var. Biz bittik, yani biz ayrıldık. Şu anda ayrılık çalıştırıyoruz ya da şu an biz yeni bir ayrıldık ya da çok geçmişten ayrıldık.
Hani kaybettim onu dediğiniz bir konu var arkadaşlar. Peki ne, nasıl bir evet, biten enerjilerde arkadaşlar hayal kırıklığı ve sıkıntılı bir süreç. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişiyle tamamen bir kayıp yaşamışsınız. Bir saygının kaybı, sevginin kaybı, bir takım problemler yaşamışsınız dünya enerjinizde, birlikteliğinizde. Çok düzenli bir hayatınız vardı belki de, apar topar bir değişime gitti. Ve siz bunun altında hep bir şey aradınız ve hayal kırıklığınıza ve bir şekilde karmik bir döngüde olduğunuzu fark ettiniz. Yani üçüncü bir kişiyi fark ettiniz. Ve tamamen bu dünya enerjinizde üçüncü bir döngüde olduğunuzu, ihaneti, aldatılmayı, hayal kırıklığı, yalanı, yani bunları gördünüz bu dünya döngünüzde, bu ilişki vurgularınızda ve ayrılıklar yaşadınız ya da kayıplar yaşadınız. Değer kaybı, sevgi kaybı, saygı kaybı aynı zamanda büyük bir karmik ilişki. Nedir burada? Çünkü o kadar çok hayat var ki arkadaşlar. Tabii ki de uyanılacaksınız. Bakın burada bir yuvanız varsa, ben şimdi üçlük vurguyu toparlayarak anlatacağım size. <laughs> Çok karışık olmadan. Şimdi arkadaşlarım, burada bir yuva varsa, evliyseniz bir takım ilişki vurgularınızda hayal kırıklıkları yaşayan arkadaşlarımız var. Ve burada üçüncü bir kişi tarafından ihanet enerjisi, yalanlar, aile bağlarınızla alakalı sıkıntılar ve bu öğrenilme enerjisi, önünüze çıkan bir takım konulardan kaynaklı adalet kapısına kadar gittiğiniz bir süreç olmuş. Peki bu aklınızdaki kişi, yani eşiniz ise pişmanlık döngüsü içerisinde olduğunu ve tekrar çabalayarak hayatını düzene sokmak için bir döngü içerisinde olduğunu ve sizden şans isteyeceğini habercisi olarak adlandırabiliriz. Bir de şöyle vurgulayacağım. Aklınızdaki kişi evet sizin kalbini çok kırmış ama diyor ki evet senin kalbini kırdım, artık ben dünyamda seni istiyorum, düzenli bir döngü istiyorum ve bu düzenli döngüde kaybetmek istemiyorum seni. Evet eşit enerjilerdeyiz sevgi bağlarında. Ben artık değiştim, eski ben değilim. Artık hatalarımın farkındayım. Seninle ciddi bir beraberliğe adım atacağım. Sadece senden zaman istiyorum. Bana şu vakti ver. Şu vakit enerjisinde biz bu ilişkimizde düzenli bir boyuta gideceğiz. Her şeyi en baştan başlayacağız. Her konuda düzene sokacağız enerjimizi, ilişkimiz diyen bir enerjiye sahip. Bu üçlük vurguda arkadaşlar. Şimdi Diğer <laughs> frekansımızda ise geçmiş aşklar var arkadaşlar. Geçmiş aşklar, unutulmayan vurgular. Mesela nedir? Ayrılık yaşadınız. Hiçbir şekilde ondan haber alamıyorsunuz. Onun kendine ait bir düzeni var. Sizin kendinize ait bir düzeniniz var. Ama geçmiş, geçmiş bir aşk bu. Geçmiş bir vurgu. Geçmişinizdeki aşk enerjiniz. Bu kişi kimse, şimdi isim olarak kimi zikrettiyseniz psikolojik bir takım sıkıntılar var. Yani diyorsunuz ki niye aklımdan çıkmıyor? Hani neden benim aklımdan çıkmıyor? Neden diyorsunuz? Çünkü aranızda öyle bir geçmiş, belki aradan 5 yıl geçti, belki 15 yıl geçti. Anladınız mı? Belki de 5 ay geçti, <laughs> 25 yıl geçti diyelim. Belki 9 yıl geçti, 19 yıl geçti. Önemli değil onlar, 9 ay geçti. Geçmişiniz diyelim. Geçmişinizde unutamıyorsunuz. Maalesef olmuyor diyorsunuz. Neden bu benim aklıma geliyor? Niçin hep aklımdan çıkartamıyorum, unutamıyorum? Aklınızdaki kişiyle aynı duyguyu, aynı psikolojiyi, aynı enerjileri paylaşıyorsunuz. Şu anda aynı frekansla, aynı enerjilerle sizi o kadar çok düşündüğünü ve size adım atmak çok istiyor aslında. Ama nasıl bir adım atacağını bilemiyor. Çünkü onun da kendine ait bir düzeni, sizin de kendinize ait bir döngüsü var, enerjisi var, düzeni var. O yüzden ne yapacağını, nasıl bir döngüde olacağını, nasıl adımlar, nasıl bir iletişim döngüsüne geçeceğini inanın ki bilmiyormuş kendisi. Ve o yüzden çok ikilemde kalıyor ve bunun frekansı, bunun psikolojik döngüsü size otomatik olarak yansıyor ve enerjileriniz çakıştığı için unutamıyorsunuz. İkilemde kaldığı bir takım konular, liderlik pozisyonları arkadaşlar. Şimdi aslında ikinizin de birbirlerine karşı ne var biliyor musunuz? Anılarda birikme, yani güzel anılarınızı durmadan hayal edip onları canlandırma ve hayalini kurma. İkiniz de yani bu ikili vurgularda belki aranızda hayal kırık, yani üçüncü bir döngü var. Yani ikinci bahara gittiniz. Hayatlarınıza farklı karakterler, farklı enerjiler aldınız. Ama hep böyle birbirlerinizin güzel anılarını canlandırıyorsunuz. İkinizin alanında bu var. Peki ve sizin alanında sizin ona ne kadar çok verici, yani her konuda mantık, maddi manevi konularda çok büyük destekçi olduğunuz zamanlar olduğunu hiçbir zaman unutmamış. İletişim olarak sizinle o kadar çok iletişime geçmek istiyor ki o geçmişinizdeki kişi, ama arkasını dönmesi gerekmiş. Çünkü benim önümde o kadar böyle bir engel oldular ki, öyle bir sıkıntı yaşadım ki savaşmadım değil, aslında çok savaştım. Seninle olabilmek ya da seninle bir şeylere yani seninle birleşebilmek için.
Hala düşüncemde sen varsın. Acaba diyorum ki keşke böyle yapsaydım. İyi olur muydu? Şu anda onunla olur muydum? Yani kafasında hep bir enerjisel boyutu var. Hep sizi düşündüğünü ve belki de onun dedik ya kendi soy ağacı var, kendi enerjisi var. Çıkmazın içerisinde olduğu bir iletişime geçmek istiyor. İkilemde çok kalıyor. Ama kafasına bir tek bir soru takılı. Neden enerjilerinde, niye enerjilerinde kalkıp gelmek istersin ama gelemezsin ya. Bir dayanan yoktur mesela, bir nedenin yoktur. Çünkü hata sendedir. Yani keşkeleri olan bir aklınızdaki kişi var. Zamanında öyle olsaydı böyle olurdu. Bana şans verir mi acaba gibi düşüncelerinde, zihninde hep bunu geçiren ve otomatik olarak da sizin de sık sık aklınıza ve zihninize düşen bir aklınıza kişi olduğunu da söylemek istiyorum. Peki nasıl olacak bu süreç? Şimdi düşüncesinde sizinle iletişime geçmek var. Elinde sonunda bu düşüncelerini faaliyete geçirecek. Evet, belki bu 8 gün içerisinde, belki de Ağustos ayına kadar, 8. aya kadar iletişimler kurulacakmış. Ama mutlaka ve mutlaka 4 enerjisi, yani saat olarak 4'ü görebilirsiniz. 8. ayın 4'ü, 14'ü, 24'ü olabilir. Ya da saat olarak 8'i görebilirsiniz. 4 ay içerisinde yine 8. aya tekabül ediyoruz. Geliş enerjisi olacak arkadaşlarım. Yani iletişim, mutlaka bir iletişim. Yani ses enerjisi, duyma, belki de çok kısa bir mesaj, belki bir arama. Yani size karşı düşüncelerini ya da nasıl olduğunuzu merak edecek. Belki hani tamamen bir geliş değil ama bir iletişim döngüsü enerjinizde olacağını söylemek istiyorum. Geçmiş boyutunuzdaki kişi. Belki dönemsel iletişimler kuruldu. Tekrar bir sistemik bir durdu. Tekrar iletişimler devreye girecekmiş. Çok mücadele. Şimdi bu enerjimizde, bu üçlükte bu frekanslar var. Diğer frekansımızda ise çok mücadele eden ilişki vurgularınız var. Yani siz bu ilişki için o kadar çok mücadele etmişsiniz ki artık diyorsunuz ki beyaz bir sayfa açmak istiyorum hayat enerjimde. Aslında yeniyi de çağıran arkadaşlarımız var aynı zamanda. Hani gelmesini istiyorum, pişman olmasını istiyorum, mücadelesini görmek istiyorum. Ama asla kabul etmek istemiyorum enerjisinde olan arkadaşlarımız var. Çünkü siz isteklerinizi bir şekilde görmek istiyorsunuz. Yani nedir? Çabalamasını görmek istiyorsunuz. Sizin için bir şeyler yapmasını, bir şeylerin mücadelesini vermesini istiyorsunuz. İşte bu mücadele olacakmış. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişi kendini bir şekilde ortaya çıkartacaksa gösterecek kendisini. İletişimiyle, giyinişiyle, kuşamıyla, girdiğiniz mekanlarda, çalıştığınız ortamlarda bir şekilde kendisini gösterme alanında bulacakmış.
Evlilik enerjileri olacak. Yani belki şöyle söyleyeyim, ilişkide kendini ön planda gösterme enerjisi şu boyutta. Çabalamasını hani bana ciddi bir boyutta gelmesini istiyorum diyorsunuz ya, işte o boyutta belki gelecek. Ama siz bunun için hani bana niyetini göster enerjisiyle karşı tarafın niyetine bakacaksınız. Burada beyaz bir sayfa var. Aklınızdaki kişinin dönemsel, bakın burada çok hayat olduğu için şöyle de olabilir. Evlilik enerjisinde olan bir aklınızdaki kişi olabilir. Ve kendini her zaman ön planda tutmayı seviyor. Ve mahkemeleri olan bir karakter olabilir. Aynı zamanda kendisi bir avukat olabilir. Yahut kendi iş vurgularıyla alakalı mahkemelik bir süreç içerisinde olduğunu, evlilik enerjisi içerisindeki süreci de bir mahkemeye taşıyacağını söyleyen bir döngüsü içerisinde olduğunu da söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlarımızın enerjisi bu boyutta. Ama ailesel bir takım problemleri var aklınızdaki kişinin. Sizin geçmişinize takılmış olabilir. Aranızda yaş farkı olmuş olabilir. Bir takım ailesel, hani ailesinin sizin geçmişinize takılması, mensep ya da bir şekilde yaş farkı, sizin geçmişinizde daha önce bir yüzük atmanız, evlenip boşanmanız, bir mahkemenizin geçmesinden ötürü sıkıntılar yaşadınız. Ya da arada bir çocuk var. Çocuktan kaynaklı bir takım problemler teşkil edilmiş alanınız var. O yüzden gitgelleri olan bir aklınızdaki kişi var. Ama burada annelik enerjinizin ön planda olduğunu ya da anne olan bir dişilin arada bir sıkıntı teşkil ettiğini de söylemek istiyorum. Mucize bir değişim olacak. Aklınızdaki kişi aslında çıkmazın içerisinde bir şekilde size uzanan bir iletişim, sizin için hani benim için hiçbir sorun teşkil etmiyor diyen karakterin bir şekilde farklı bir enerjiyle, farklı bir iletişimle değiştiğini fark edecekmişsiniz. Ama tekrar dönüp dolaşacak, kendini sizin alanınıza sokacakmış arkadaşlar. Yani sorunları çözecek, engel olan insanları bir şekilde blokajlayacak. Benim hayatım, benim enerjim, ben ne istiyorsam o olacak ve senin için çabalayacağım. Senin geçmişin benim için problem değil. Senin olan şeyi ben kabul ederim enerjilerinde bir takım konular olacak. Ama bakın bu ilişki vurgularında çocuk enerjilerinize gündemde nedir? Geçmiş birliktelik enerjilerinizde her şey çok normal giderken çocuk enerjiler, çocuk kalmalar vesaire, belki çocuk çok istiyorsunuz ilişki vurgularınızda ama bir takım aksilikler olabilir ya da yanlışlıkla bir Hamilelik ya da gebelik enerjisinde sonlandırma enerjisine gitmek zorunda kalma gibi durumlarınız olmuş olabilir geçmişte ya da olası gelecek vurgularda bazı arkadaşlarımızın da. Ama toparlama enerjisi, yani hatasını fark eden ve bir şekilde sizin için hani sizi bu süreçte belki yalnız bıraktı, belki çok kararsız kaldı ya da bu sürece itti sizi ve bunun pişmanlığını yaşayacak ve bir şekilde kendini gösterecek bir kavram içerisinde olacağını da söylemek istiyorum açıkçası. Şimdi düşüncelerine bakarsak, şu anki enerjisine düşünceleri. Arkadaşlar burada bu ilişkide bazı arkadaşlarımızın burada dedik ya hayal kırıklığı, ihanet vesaire. Bir şeyler sizden saklanıyorsa çok yakında o saklanan sır, ihanet, yalan, şüpheniz önünüze düşecekmiş. Bir mesajla, bir iletişimle ya da sizden sakladığı bir yalan ya da bir ihanet, bir mesaj ya da bir üçüncü bir kişiyle alakalı o yalanı, o ihaneti mutlaka bir önünüze düşen o sonbahar yaprakta bir ağacın dalından nasıl bir yaprak düşüyor önünüze, nasıl böyle yeşeren yaprak soluyor yere düşerek. Bir şekilde o ağaçtan yani düşen o yaprak önünüze düşüyor ya, onu görüyorsunuz. Sizden saklanan o sırrı da, o ihaneti, o yalanı, o mesajı ya da o fotoğrafı, o iletişimi göreceksiniz arkadaşlar. Hani her şey yolundayken ufak çaplı bir üzülmeler, hayal kırıklıklarıyla karşı karşıya kalacakmışsınız. Evet, siz bu ilişkide ama burada bu döngüde şefkat enerjileri, belki bu şefkatin ilgisi, yani hareketlerce belli etme döngüsü var. Önünüze düşen vurgularda siz tekrar affedici enerjilerinde olacaksınız. Belki de daha önce affettiniz, tekrar bir kısır döngü yaşayacaksınız. Burada bir kıskançlık enerjisi var. Bu aralar kendinizi geri çekmiş olabilirsiniz ya da aradığı zaman açmıyor olabilirsiniz. Şu anda zihninde çok konuşan bir aklınızda kişi var. Kıskançlık enerjilerine düşmüş durumda. Neden böyle yapıyor? Niçin enerjilerine düşmüş durumda? Ve teslimiyet olacak. Yani size karşı sakladığı sırları, yanlışının, pişmanlığının ve gözyaşını size söyleyecek ve kaderlerinizin tekrar aynı noktada kesiştiğini, sorunlarınızı çözecek bir nokta atışı yapacağınız bir olayla karşı karşıya kalacaksınız. Ettiğiniz bir niyetiniz var, dileğiniz var, duanız var, belki bir ritüeliniz var, belki de okuduğunuz o zikir enerjinizde gömdüğünüz, toprağa gömdüğünüz bir buğday ya da toprağa gömdüğünüz bir defne yaprağı gibi Yaktığınız bir defne yaprağının ritüeli gibi düşünün. O dilek enerjisi elimiz en güzeli. O ne dilediyseniz artık kader bağlarınızı kesişme noktası. En başa en sona. Artık hani tekrar başlama, artık bu ilişki kaderlerinizin birleşme, ellerin birleşme ve gözlerinizin ve dillerinizin birbirine uyumlanma enerjilerine düşeceğiniz bir süreç yaşayacakmışsınız. Evet, bu aralar kendinizde, aklınızdaki kişi de aynı şekilde siz de zihninizi çok konuşturabilirsiniz. Ama olumsuzu çok yüklemeyin. Bir de ilişki vurgularınızda bazen böyle yalnızlık enerjilerine çok düşüyorsunuz. Ama ilişkim var ama kendimi yalnız hissediyorum ya da beni neden yalnız bırakıyor gibi bir takım konular içerisinde olabilirsiniz. Eğer bir yuvanız varsa yuva enerjinizde bir takım problemler teşkil ediyorsanız ya da böyle bir takım sıkıntılar varsa, eğer bu yuvada da çocuklar varsa bunlara dikkat etmeniz gerekiyormuş arkadaşlar. Çünkü dökülen gözyaşlar yuvadaki olan yaşam kalitesini çok etkiliyor. Ve çocuklarda da derin bir travmaya neden olabiliyormuş canlarım. Evet, siz de burada aklınızdaki kişi hatasının farkında. Evet, hata yaptım, pişmanım. İyice düşünmüş, taşınmış, elini gözlerine bağlayacak ve bir şekilde kaderlerinizi birleştirme noktasıyla size adımlar atacakmış. Evet, sizi kıskanmasını istiyorsunuz. Aslında için için size kıskanıyor ama sadece bunu gösteremeyen bir aklınızdaki kişi olduğunu da söylemek istiyorum. Bu şekilde arkadaşlar romantik bir döngü, romantik bir yolculuk enerjisine çıkacak olan arkadaşlarımızın enerjisi çok yoğun. Bu açılımda birazcık yalnızlık enerjileri çalıştıran, ilişkide birazcık yalnızlığa gitmiş olabilirsiniz ama toparlama enerjisine çok yakın bir zaman içerisinde gidecek misiniz? İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık ve ışık ile kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.